Onun dışında yine son dönemin bir konusu var. Nexperia, artık onu da biliyorsunuz. Nexperia e, hocam, yani soru Fatih Bey'den geldi. Hocam, Hollanda herhangi bir adım attı mı Çin'le barışmak için Nexperia olayından dolayı? Şimdi Nexperia olayı ortalığı baya baya karıştırdı dostlar. Yani otomotiv şirketleri Avrupa'da bir taraftan nadir metaller için, Çin'in nadir metal mevzuatı biliyorsunuz yürürlüğe girecek. Şu anda deli divane e, yükleme almak için uğraşıyorlarmış, onu söyleyeyim. Bu arada hani her zaman yaptığım uyarıyı tekrarlayayım. Xi ile Trump'ın görüşmesine pek fazla itibar etmemek lazım dostlar. Çinliler bu mevzuatı ilan etti. Devreye de sokarlar, ben size söyleyeyim. Yani Çin'in Amerika'nın baskısıyla e, bunu ben devreden çıkartıyorum demesi çok ama çok zor. Bunu ancak şöyle bir şey yapabilirler. Hakikaten büyük bir şey alırlar. Yani Amerika mesela A S M L makinelerinin Çin'e ihracına tekrar izin vereceğim der. Böyle büyük stratejik bir kazanç sonrasında Çinliler bunu çekebilir ama öyle bir stratejik tavize de hazır değil diye şey yapıyorum. Çinliler bu mevzuatı yürürlüğe sokar ama bu mevzuatın devreye girmesi Çinliler dostlar yasaklamadılar. Yani bu mevzuat devreye girince yasaklar gelmiyor. İzne tabi olacak, bambaşka bir mekanizma kurdular ama şu anlama geliyor. İsterse artık bu mekanizma devreye girdikten sonra Çinliler herkes de istedikleri gibi oynayabilecekler. Bunu bir silah olarak kullanabilecekler. Diyecekler ki işte A S M L'ye sen benim şeyimi kullanıyorsun. İşte şu şu hesabı ver bakalım, ben sana şunları şunları yaparsam ruhsat vereceğim diyor diyecek. Bir silaha dönüştürmüş olacak ve bunu da yapacak dostlar. Yani bunun yapmaması için ben pek böyle bir sebep göremiyorum. Tabii ki Çinlilerin en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi sözel olarak idare edebilir. Yani garantiler verebilir. Diyebilir ki, diyorlar da zaten biz yasaklamadık ki diyorlar. İşte biz bunu e, siz yanlış anladınız. Bu bizim için başka anlamlar gidiyor diyebilirler. Hatta en son Dışişleri Bakanlığı sözcüsü dalga geçiyordu. Diyorlardı ki biz uluslararası silahların yayılması anlaşmasına çok önem verdiğimiz için aslında bu mevzuatı getirdik diyorlar. Yani Çinlilerin kafası e, şu an e, Beyaz Saray'dan algılandığı gibi değil dostlar. Bu sorun devam edecek. E, bu sorun devam edeceği için de dikkat etmek e, lazım bu tarafa. Nexperia olayına gelirsek, Avrupalılar şimdi bir taraftan da çip telaşına düştüler. Bu çip telaşında da iki, iki katman var dostlar. Birinci katman şu. Hollanda el koydu. Bildiğiniz el koydu yani. Hani aslında Batı'da olmayan, özellikle Hollanda'da görmeyeceğimiz, zaten Hollanda'da bu kanun herhalde iki bin, e, bin dokuz yüz elli ikide çıkmış galiba. İlk kez bu kanunu kullanıyorlar. Bayağı el koydular geldiler. El koyunca tabii Çinliler gerçekten çok öfkelendiler. Yani Moskova'nın Ticaret, Mofcom'un Ticaret Bakanlığı'nın bir açıklaması vardı, üç sayfa.
üç sayfada da şey diyorlar, yani siz haydutsunuz, haydut gibi diyorlar, el koydunuz vesaire. Tabii Çinliler çok öfkelenince dostlar, şimdi Hollandalılar da aslında neden yaptı diyeceksiniz. Hollandalıları da Amerika tehdit etmiş. Demişler ki siz eğer el koymazsanız biz bu şirketi Wingtech'i kara listeye ekleyeceğiz. Şirket de arka planı bilmeyenler olabilir. Aslında bir Hollanda şirketi ama iki bin on sekiz yılında Çinliler satın almış. üç dört milyar avroya, az da değil yani. Dolayısıyla güya Hollanda hükümeti eli kolu bağlı şey yaptı. E, el koydu. E, Çinliler de işte hani oyunu Amerika pis oynadığı zaman Çinliler de pis oynamaya başladı. Eskiden böyle bir şey görmüyorduk ama şu an e, Trump nasıl sokağa çıktı, kabadayılık etmeye başladı, oyunu pis oynamaya başladı. Çinliler de buna mukabele ediyor. Çinliler de oyunu pis oynamaya başladı. O zaman dediler ki Wingtech Çin'in güneyinde devasa bir tesis kurmuştu. Burada otomobiller için kullanılan çip, ama çip böyle bildiğiniz yani bu yapay zeka çipi falan değil. Hani pandemide o eksikliği çekilen çipler var ya, hani otomobillerde kullanılan aslında basit basit çipler, e, e, çok önemli bir tedarikçi, hatta en büyük tedarikçilerinden bir tanesi. Öyle mi dedi Çinliler, o zaman ben senin Çin'deki fabrikandan dedi e, mal sevkiyatına izin vermiyorum yurt dışına. İki, tabii ki bu şirketin sahipleri de Çinli olduğu için bir ton tedarik zinciri var. İki, tedarik zincirindeki Çinli şirketlerin artık sana bileşen, ara mal, şu bu satmasını istemiyorum dedi. Bu şu demek dostlar, felç etti şirketi. Felç edince bir şirket zaten felç oldu. İki, zaten Avrupalılara göndermiyor. Yani artık stokta olsa bile gönderemeyecek vesaire. Birdenbire Avrupalı şirketler bir kriz demeyeyim şu an için ama ciddi bir, bir taraftan nadir metal, bir taraftan şey, yani Avrupa dostlar, şurada da geleceğim. Avrupa hani aşağı tükürse e, sakal, yukarı tükürse bıyık hesabı, biraz da beceriksizler biliyorsunuz. Biraz da opsiyonları da sınırlı. Oyun alanları, manevra alanları da dar. Yani hepsi birleşiyor. Olan yine Avrupa Birliği'ne oluyor dostlar. Avrupa'ya oluyor. Bu işi manage edemediler. Şimdi işte Fatih Bey onu soruyorlardı. Görüşmeler devam. Çok yoğun diplomatik bir trafik var e, dostlar. Çinliler tabii ki sen bunu el koyarsan da diyor ben de seni felç ederim. Burada ikinci bir katman daha var. İnternette gördüm. Çinlilerin otomotiv çip ihracatını tamamen yasakladığını ya da başka çiplere de başka tedarikçileri de engellediği konuşuluyor. Bunu biz bilmiyoruz dostlar. Ee, buna ilişkin ben bir şey görmedim. Otomotiv sanayide ben bundan sanırım şikayet etmiyor ama tek başına Wingtech zaten en büyük tedarikçilerden bir tanesiydi. Yani tek başına Wingtech'in bile e, şu anda tedarik yapamıyor oluşu bir panik yaratmış durumda Avrupa e, çip e, sektöründe. Bunu da böyle geçelim. Nexperia olayı önemli bir olay dostlar.
Bakalım nasıl sonuçlanacaklar. Avrupa'ya bu açıdan yazık oluyor gerçekten. Yani bir taraftan dediğim gibi beceriksizler, bir taraftan yapacakları bir şey yok. Bir taraftan Amerika sıkıştırıyor. Bir taraftan Çin sıkıştırıyor. Üstelik ikisi de pis oyun oynamaya başladı falan derken e, Avrupa için işte işler yolunda gitmiyor. Onun dışında Necip Saran Bey adettendir dostlar. Biliyorsunuz bir e, katıl şeyi var. Katıla e, ara ara tekrar ediyorum. Kusura bakmayın lütfen. E, çok oluyor ama bunları söylemek lazımdı dostlar. E, katılla özel bir şeyim yok ama gönüllü olarak insanlar destek verdiği zaman da seviniyorum. Özellikle vakit ayırdıkları için teşekkür etmek istiyorum. Dolayısıyla e, Necip Saran Bey zahmet ettiniz, vakit ayırdınız. Onun dışında bir e, Cebre, kim vardı? Abdullah Bey. Siz de çok sağ olun. Bunlar adettendir. Ee, teşekkür etmek isterim. Dediğim gibi herhangi bir özel şey olmamasına rağmen insanların katıl üyesi olması, desteklemek istemesi şahsen mutlu ediyor. O yüzden de tek tek teşekkür etmek istiyorum e, dostlar. Ve de hiç önemli değil. Yani üye olmasanız da, katıla üye olmasanız da, e, işte on beş lira da olsa, şey de olsa, yüz elli lira da olsa hepsi benim için e, düşünmeniz, vakit ayırmanız bile yeterli. Eksik olmayın. Onun dışında dostlar şöyle bir piyasa fiyatlamalarına bakalım.